Evet. Son öğrencim, sınavımızın son kursiyerimiz. Sağdaki dubayı gördü. Silecekte. Tam sağ kırdı, geri geliyor, düşünüyor. Temkinli geliyor. Güzelim benim. Maşallah. Sakin sakin geliyor. Hadi Allah yüzünü güldürsün. Olacak bu sefer. Tam sağ kırdı, geri geldi. Aracı yerleştirdi. Tekerlekleri düzledi. Bir buçuk sol yaptı. Temkinli bir şekilde geliyor. Evet. Durdu. Sağ sinyalini yaktı. Soldaki dubayla aynayı eşitledi. Tam sağ kırdı. Evet, tek hamlede çıktı. Maşallah sana Zeynep. Helal olsun. Güzelim benim. Evet. Paralel L parkı geçtik arkadaşlar. Çok şükür. Şimdi U dönüşüne gidiyoruz.